İzzettin Doğan. Alevi Federasyonu Başkanı. Sıradan bir adam değil. Hukuk profesörü. Ben dinledim. Cevizoğlu'nun programında. İsterseniz buradan okuyayım. Buraya da yazdım. Biz Müslüman değiliz dedi. İsteyenler bu kitapta görebilir bu sözleri. Biz Müslüman değiliz. Cevizoğlu dedi ki bu sözü nasıl söylüyor? Biz cami istemiyoruz. Biz Müslüman değiliz. Sığdıramayacağımı anladığım için kısa gidiyorum. Biz Müslüman değiliz. Nasıl olur, size Alevi diyorlar. Siz Hazreti Ali ile yola girdiniz dedi. Dedi ki evet. O Ali ile yola girdik ama bugün bizim kafamızdaki o Ali o Ali değildir. O Ali de e, Sünnidir dedi. Bizim kafamızdaki Ali başka Ali. Biz aynen böyle Hristiyanlıktan aldık. Yahudilikten aldık. Musevilikten aldık. Şamanizmden aldık. Müslümanlıktan aldık. Yeni bir diniz dedi. Onun için cami istemiyoruz. Cami istemiyoruz. Şimdi bunu en başta bir adam söylüyor. Aynı adam. Burada gene Alevi sempozyumunda biz Kur'an-ı Kerim'i isterseniz okuyayım, isterseniz söyleyeyim çünkü vakit daraldı. Söyleyeceklerimin onda birini söyleyemedim. Biz Kur'an-ı Kerim'i saz eşliğinde dinleriz diyor. Musikiyle daha iyi olur diyor. Saz çalarak Kur'an dinleriz diyor. Aynı adam. Peki diğer bir diğer bir e, Alevi lideri, acaba Alevilerin bunlardan haberi var mı? Zavallı fukara cahillerinin haberi var mı? Bunlar elebaşıları. Hazreti Ali Atatürk olarak dünyaya döndü. Gülüyorsunuz, internette var, alın okuyun.
Yo yo, canlı yayında geçen haftalarda gene söylediler.
Gene söyledi mi?
Evet ve
Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı Ali Balkız. Alevi Federasyonu, Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanı. Biz bunu internetten aldık. Bütün Alevilerin inandığı bir olayı taraftan baş, Neşe Düzel'e verdiği röportajda anlatıyor. Balkız'ın aktardığına göre Hazreti Ali ölümünden sonra Atatürk olarak yeniden dünyaya geldi. Devamını okumayayım size. Bu nedir? Bu reenkarnasyondur. Reenkarnasyonu itikat Kur'an'a muhalefettir. Bu küfürdür.
Yani bir insan ruhu birkaç kere dünyaya geliyor demek küfrü muciptir. Allah bunu men ediyor. Her insan bu dünya hayatını bir defa yaşar. Bir defa yaşar. Daha kötü şeyler var. Mesela Dürzü mezhebinde daha kötü inançlar var. O ruhlar tekrar dünyaya gelir de kötülerin ruhu kadın olarak gelir. Kedi köpek olarak gelir. Onlar da var buralarda. İsterseniz okurum size. Dürzülük de Alevi mezhebin biridir. Ama kitapta isteyenler tafsilatına bakarlar. Böyle akla durgunluk verecek saçmalıklar var bu işin içinde. Şimdi sen cemevi yapıyorsun. Yap. Tekke kabul et. Bir kültür evi kabul et. Efendim. Dernek kabul et. Ne kabul edersen et. Ama sen buna mabet diyorsan, camiye eş bunu tutuyorsan, içinde yaptığın işin ibadet olması lazım. Diyorlar ki efendim yeryüzünün her tarafı mabettir, her yerde namaz kılınır. Evet, her yerde temiz olmak şartıyla namaz kılınır da her namaz kılınan yer mabet olmaz. Mabet ibadete tahsis edilen yerdir. İçinde sadece ibadet yapılan yerdir. Kelime oyunu yapmaya gerek yok. Sen düğün salonundaki rezilliği camide yapabilir misin? Meyhanedeki rezilliği camide yapabilir misin? Cami sade ibadete tahsis edilen bir yer demektir. Peki sen cemevinde ne yapıyorsun? Semah yapıyorsun. Dönüp duruyorsun. Peki bu semahı Mevlevi'nin dönmesi gibi kabul edebiliriz. Kültür işi. Sen buna ibadet diyorsan, ibadet olan şey Allah tarafından emredilecek. Teşri buyurulmuş olacak. Allah diyecek ki şunu yapın ibadet olarak, şunu yapın, bunu yapın. Sen Allah'ın kitabında madem Müslümanlık dava ediyorsun, hadi ben biz Müslümanız değiliz diyen İzzettin Doğan'ı bir tarafa bırakalım. Onu hesaba katmayalım. Ama ben burada yazdım. Ben bekledim ki Aleviler buna itiraz edeler. Buna bir Alevi o programda itiraz etti. Amasya'dan bir eski Adalet Partisi milletvekili dedi ki sen Aleviliği doğru anlatmıyorsun. Ben Aleviyim, hacca da gittim, namaz da kılıyorum. Alevilik ayrı bir din değildir. İslam'ın bir yorum tarzıdır. Biraz münakaşa ettiler. Veleddalin amin. Bu televizyonda.
Ama bu milyonla adamız diyorsunuz. Şu milyonla adam hala bu adamı o federasyonun başında tutuyor. Sen İslam'dan ayrı bir dindir diyorsun Alevilik. Biz Müslümanız, ne işin var bizim başımızda deyip de bunu kongrede bir muhalifini görmedik. Sükût ikrardan gelir. Kabul ediyorsun demek. Demek ki en azından onu seçenler arasında onun gibi düşünenler var. Şimdi ben Türkiye'deki Alevileri başka bir programda da söyledim. Burada otuz kırk çeşidini anlattım. Bunlardan hiçbirine sokamıyorum. Caferi desem değil. Efendim, İsmaili desem değil. Nusayri desem değil. Hiçbirine benzemiyor bunlar. İçinde düzgün namaz kılan da var. Namazla niyazla hiç alakasız adam da var. İşte bu Balkır gibi Atatürk, Hazreti Ali Atatürk olarak geldi deyip ona secde etti bu herif. Cemevinde secde etti. Ben bunu da gördüm televizyonda. Onların televizyonda gördüm. Secde etti. Böyle adam da var. Protesto eden yok. Benden başka bunun kınayanı ben görmedim. Bu nasıl iş? Şimdi şu rezillik ortadayken sen cemevi yapılsın diye para veriyorsun, milletten hayır yapmak için toplanan paralardan para veriyorsun cemevi. Ne yapılıyor orada? İçki içiliyor, saz çalınıyor. Siz cemevinde namaz kılındığını gördünüz mü? Şimdi adet oldu, cenaze namazı kılıyorlar. Bu da bir ayrılık sebebi. Camiye götürmüyor, oraya götürüyor. Cenaze namazı her yerde kılınır. Ama Müslümanların cenazesi camiye gelirken sen oraya gitmeyip de cemevine götürmen gene orayı mabet telakki etmene delalet eder. Hayrettin Karaman güzel bir yazı yazdı. Bir dinin iki mabedi olmaz. İslam mabedi camidir, Müslümansan camiye gelirsin. Biz kimseyi camiye gelmeye de zorlamıyoruz. Namaz kılmamakla bir adam dinden çıkmaz. Şu şartla ki tembelliğinden kılmaya, namazı hafife alarak namazı terk edenin namaz şeyi tavrı küfürdür. Onun da böyle fetvasını getirdim buraya da. Şimdi bunlara fazla yer veremiyorum maalesef. Onun da fetvasını getirdim. Namazı hafife almaktan dolayı kılmayan adamın tavrı küfürdür.
Bunu alimler söylüyor. Eski alimler söylüyor. Muhalledat-ı İslamiye. İslam klasikleri böyle beyan ediyor. Bak klasiği biliyorsunuz, muhalledatı bilmezsiniz. İçinde bulunduğunuz bir facia da dil faciası. Dil. Dil. Bir gün gelecek ki bizim çocuklarımız soracak. Berber ne demek? Çünkü kuaförü bilecek. Mektep ne demek? Okulu bilecek. Usul ne demek? Metodu bilecek. Gavurun kelimeleri boğuyor bizimkileri. Ben çocuktum, köy türküsü söyleyeyim size. Ey mustantik, mustantik tabancamı ver bana. Ben mustantik kelimesini hukuk mezunlarına soruyorum. Ne demek bilmiyor. Sorgu hakimi dersen bilir. Katib-i adil ne demek diye hukukçuya soruyorum bilmiyor. Noter dersen biliyor. Ben okurken katib-i adildi bunun adı. bin dokuz yüz otuza kadar avukat kelimesi yoktu. Muhami. Şimdi muhami kelimesini sor, hukuk fakültesi profesörüne bilmez. Bir facia da bu değil. Onun için Şia'nın her birinin ayrı adı var çünkü farkları var. Bunları şimdi biz hangi karga, kategoriye koyalım? Namaz kılanı var, hiç şüphesiz namaza hafife almaktan kılmayanı var. Ben bilmiyorum ve zannetmiyorum ki İran'daki Şia fıkıh geliştirmiştir. Bakın, başka Şia kollarında fıkıh yoktur. Sade Yemenliler Hanefi fıkhını tatbik ederler. Alevi oldukları halde Hanefi fıkhını. Diğer bu perakende Alevi gruplarında bir fıkıh geliştirilmiş değildir. İran bunun istisnasıdır. İran'da fıkıh meselelerini, abdestte, namazda vesaire dair meseleler, acaba bizim Alevilerde namaz kılanlar biliyor mu? Ben Alevi gördüm, taş koymuyor. Senin benim gibi camiye geliyor. Ben bu Aleviliği Hümeyni zamanında Almanya'da tenkit ediyordum Cuma günü. Adam biri çıktı dedi ki sen dedi ayıp ediyorsun, bak ben Aleviyim, Cuma'ya geldim dedi. Senin gibi Alevi'nin başım üstünde yeri var dedim. Taşın var mı Recep, taşı koyuyor musun secdeye? Hayır dedi. E, sen bir Alevi adını taşıyorsun. Ha, demin bir şey anlatıyordum, üstüne laf geldi. Tarikatlar sadece Nakşi tarikatı Hazreti Ebu Bekir'e dayanır. Öteki tarikatların hepsi Hazreti Ali'ye dayanır. İlm-i ledün ikisine verilmiş. Bundan dolayı Nakşi tarikatı dışındaki bütün tarikatlarda Neşve-i Aleviye denilen bir dava vardı.